Yepyeni bir videodan hepinize merhaba. Şu anda Barcelona'dayım, İspanya'dayız arkadaşlar ve şu anda yanımdaki konuğum Tesla'nın yeni Model Y aracı. Hemen araca doğru geçelim çünkü anlatacak, konuşulacak, sizlere bahsetmem gereken çok fazla şey var arkadaşlar ve benim için de bir o kadar heyecanlı bir video. Hemen koştuk geldik burada Model Y'nin yenisinin olduğunu duyunca. Arkada da Selman var. Beraber arabayı sizlere göstermek istedik. Çok heyecan verici bir model. Dünyada en çok satan otomobil kendisi. Aylardır dünyada en çok satan otomobil olma ünvanını bünyesinde bulunduruyor ve yepyeni modeliyle burada. Hemen yeniliklere başlayalım. Önde yepyeni bir ışık barı var. Bakın böyle boydan boya giden bir ışık barı var. Ve bu aslında Tesla'nın yeni modellerinin çoğunda gördüğümüz, Cybertruck'ta da olan, Cybercab'te de olan bir ışık barı sevgili arkadaşlar, boydan boya gidiyor. Ve hemen şöyle modelin önüne doğru geçtiğimizde burada aslında çok önemli detaylar var anlatılması gereken. Onlardan bir tanesi buradaki kamera detayı. Bakın artık önde de bir kamera var. Biliyorsunuz ön tarafta bir kamera ya da bir sensör olmadığı için kullanıcılar çok rahatsızdı bu öndeki kamerasızlıktan ve bu sensör eksikliğinden. Bu giderilmiş durumda. Yine hemen şurada bir hava kanalı var. Bu hava kanalına bakın şöyle elim girebilecek seviyede. Bu hava kanalı ve ufak tefek dokunuşlarla beraber önceki Model Y'ye göre bu otomobil sürtünme katsayısı konusunda çok daha pozitif bir etki yapıyor ve bu etki sayesinde de daha iyi bir menzili bizlerle buluşturuyor. Ve hemen yine ayna kapaklarında da benzer bir dokunuşu görebilirsiniz. Ben bu arada bir ön bagajı açayım. Sizlere ön bagajı da göstermek istiyorum. Çünkü orada da ufak tefek yenilikler var ki aslında yeni Model Y tanıtıldığında, yani makyajlanmış Model Y tanıtıldığında ben en çok merak ettiğim şeylerden bir tanesi burada otomatik kapanma olacak mı olmayacak mıydı? Hayır, yok. Hala manuel açıp manuel kapatıyorsunuz. Ancak burada güzel bir detay var. Hemen şurada bakın küçük bir delik var ve bu deliği açtığınız zaman buraya buz doldurup içeceklerinizi koyup yazın bir yere tatile gittiğinizde burası bir derin dondurucu görevi görebiliyor. Etlerinizi, içeceklerinizi vesaire her şeyi buraya koyabiliyorsunuz. Güvenle burada depolayabiliyorsunuz ve buradaki su akıp gidebiliyor. Herhangi bir sıkıntı ya da problem yaşamıyorsunuz. Şöyle arkaya doğru geçelim. Yalnız genel olarak şunu söyleyeyim size. Dokunduğumda sanki önceki Model Y'den daha kaliteli bir saç kalitesi var bu otomobilde. Öyle bir hissiyata kapıldım. Ancak ilk defa gördüğüm için de olabilir bu hissiyat. Ondan emin değilim. Daha önce hiçbir otomobilde kullanılmamış bir arka stop burada tasarımı bizlerle buluşuyor. Şimdi bakın burada böyle boydan boya süre gelen bir led var ve bu led birisi frene bastığı zaman tabii ki yanıp sönüyor. Şuraya bir kamera konumlandırılmış durumda. Arka tasarım neredeyse tamamıyla değişmiş durumda çünkü plakalıkta artık arka bagaj kapağında değil aşağı gelmiş durumda. Buradaki alt bölümde bulunuyor sevgili arkadaşlar ve bagajı açtığınız zaman yine değişiklikler bizi karşılamaya devam ediyor. Hangi değişiklikler? Bakın bagaj açıldığında burada hiçbir stop lambası vesaire göremiyorsunuz. Burada karşı taraftan gelenleri, arkadan gelenleri uyarması için İki adet buraya doğrudan ışık konulmuş ve bu ışıklar her zaman yanıyor arkadaşlar. Şimdi bence modeli en özel kılan özelliklerden bir tanesine bakmamız lazım. Bu araç bir kamp moduna sahip. Aynı zamanda rahatlıkla konaklayabileceğiniz bir otomobil aslında, elektrikli bir otomobil. Fakat arka koltukları yatırmak istediğinizde normalde yatıyordu manuel olarak, ancak kapanmıyordu arkadaşlar. Yani bakın şu inanılmaz bir kolaylık gerçekten. Yani bunu kullanmadan çok çoğu kişi yani ne gerek var vesaire diyebilir. Ancak elektrikli arka katlanan bu koltuklar bence deneyimini çok başka bir seviyeye çıkartıyor yeni Tesla Model Y'nin. Hemen şöyle arka bagaja geçelim. Burada da ufak bir dokunuş var. Yine kullanıcılar dinlenmiş. Bakın bu pandizotu genelde Tesla Model Y kullanıcıları nereye koyacağını bilemiyordu. Ancak bunda çok ufak bir dokunuşla şurada yerini yapmışlar. Buraya bunu koyuyorsunuz ve kapatıyorsunuz. İşte bu kadar basit. Pandizotu nereye koyacağınızı düşünmekten vazgeçiyorsunuz. Ve yine şurada da hemen alt bagajın önünde de ufak bir depolama daha olduğunu görebiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Hemen arka tarafa doğru geçelim. Çünkü arkada da kapatamadım bunu. <laughs> Şey <laughs> frikik oldu. <laughs> Abi bulduğunuz gibi bırakın demişler ama biz e, onu yapmaya çalışırken birazcık oramız buramız açıldı gerçekten. Burayı şöyle kapatalım ve içeriye doğru geçelim. Arkada güzel yenilikler var, heyecan verici yenilikler var. Hemen sizlere anlatayım. Şimdi bir kere arkaya oturduğunuzda aynı diz mesafesi, aynı baş mesafesi, aynı rahatlık olduğu gibi devam ediyor arkadaşlar. Şöyle şu kol dayamayı indirdiğimde benzer birebir aynı kol dayamanın kullanıldığını görüyorum. Ancak burada arkadaki kullanıcıların ya da yolcuların diyeyim deneyimini inanılmaz artıracak bir detay. İşte bu ekran. Ya bu ekran bu kadar mı önemli derseniz herkes buradan çok şikayetçiydi. Tüm Tesla kullanıcıları bunu hep eleştiriyordu. O eleştirileri göz önüne almışlar ve buraya böyle bir ekran eklendi. Şimdi bu ekrandan ne yapılabiliyor? Netflix'e, YouTube'a, Twitch'e ve başka detaylara da zamanla girilebilecektir diye düşünüyorum. Şu anda YouTube'u açtığınızda doğrudan YouTube'a gördüğünüz gibi bağlandı. Arkadakiler de buradan istediği gibi yolculuk sırasında bir şeyler izleyebilir, bir şeyler dinleyebilir. Siz önde başka bir şey yaparken arkadakiler burada eğlenebilir, keyfine bakabilir ki kendi klimasını da buradan çok daha rahat bir şekilde kontrol edebiliyor arkadaki yolcular. Bu gerçekten güzel olmuş. Bu bir eksikti ve bu eksiği gidermişler. Arka koltuklarda da ön koltuklarda da yeni nesil bu delikli koltuklar kullanılıyor şu anda arkadaşlar. Zaten şuradan da görebilirsiniz. Ufaktan ön tarafa doğru geçelim. Size onu da bir söyleyeyim. Ancak şöyle şunu göstermem lazım. Bakın aracın her yerinde boydan boya kumaş ve daha yumuşak bir malzeme kullanılıyor. Yani bu araç önceki nesle göre gerçekten daha premium bir hissiyatla sizlere sunulmak için tasarlanmış ve hakikaten de öyle geliyor. Ön tarafta da anlatacağım. Özellikle trim sesinden çok şikayetçiydi kullanıcılar. Onu çözmek için çok ciddi premium dokunuşlar yapmışlar. Şimdi tabii bahsetmeden geçmek olmaz. Boydan boya aracı saran bir R G B L E D aydınlatma var. Bakın buradan başlıyor.
Arkaya kadar dönüyor. Komple her yeri dönüyor arkadaşlar. Hemen sizlere göstereyim. Tahmin ediyorum ki şuradan rengi değişiyor. Ben buradan ne rengi alırsam o rengi anlık olarak değişiyor. Gördüğünüz gibi. Gayet de güzel ve kullanışlı gözüküyor. Bunu da sevdim. Bu da güzel olmuş. Bence bu da bir eksikti. Boş duruyordu böyle aracın içi. O boşluğu kapatmışlar. Bir diğer yeniliğe baktığımız zaman buradaki kapak hakikaten işlevsel olmuş. Çünkü burası açık kaldığı zaman tozlanıyordu ve temizliği çok daha zor oluyordu kullanıcılar için. Bunu gidermişler. Onun dışında buradaki boşluk, bu yükseklik, bu bardaklık vesaire neredeyse hemen hemen aynı. Ancak şu kapanma ile beraber buradaki bu bütünlük sağlanmış oluyor. Çok daha şık duruyor. Torpidoyu eğer açmayı başarabilirsem, çünkü İspanyolca e, olduğu için Guantera'ymış bu arada <laughs> torpido. Onu da öğrenmiş olduk. Torpido aynı. Ha, bir ufak bir değişiklik var arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Normalde bu buradaki U S B girişi şuradaydı. Artık bu yeni modelde buraya alındı. Şurada bir tek bir U S B Type-C girişi var. Bu birazcık eleştiriliyor şu anda ama bir sebebi vardır diye düşünüyorum. Burada herhangi bir U S B girişi yok artık. Onu da söyleyeyim. Burada bir çakmaklık var sadece. Başka da bir şey yok. Ekran bir tık daha öne alınmış. Ekran daha önde duruyor. Yani böyle öne doğru gitmenize gerek kalmıyor. Burada oturduğunuz yerden doğrudan kontrol edebiliyorsunuz. Hemen kullanıcıları mutlu edecek bir diğer detayı da göstereyim. Şu anda koltuk soğutma da hatta açıkmış. Ee, demek ki o yüzden soğukmuş ya. Bayağı sağlam soğutuyor gerçekten koltuk. Sırtım buz gibi oldu diyebilirim sizlere. Direksiyona değinelim. Direksiyon önemli. Direksiyonu sizlere hemen göstermeye başlayayım. Bakın direksiyon çünkü gerçekten, hatta şöyle yapayım, öne doğru ittireyim. Şimdi burada bir kol eksik farkındaysanız. Bu hangi kol? Vites kolu. Artık vites kolu, sağdaki vites kolu yok. Ancak burada silecek ve sinyal kolu olduğu gibi devam ediyor. Bunlarda bir değişiklik yok. Vites nerede? İşte burada. Vitese takmak için aracı bu şekilde doğrudan ileri ya da geriye doğru takabiliyorsunuz ve herhangi bir başka bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi bunun bir sonraki aşaması ne biliyor musunuz? Sizin nereye gideceğinizi araç kendi kendine anlayacak. Yaptığınız manevradan durduğunuz zaman geriye gideceğinizi düşünüp otomatik kendini geriye takacak gibi böyle şeyler de düşünebilirsiniz. Bu da yakında gerçek olacak. Direksiyonun ortası tabii ki değişmiş. Bir yeni Model üç dokunuşu var burada. Burada bir Tesla yazısı var. Onun dışında da burada bir farklılık yok. Bakın daha yakından da görebilirsiniz burada. Burada bir kumaş malzeme var. Burada herhangi bir plastik malzeme yok. Keza burada bir dikişli malzeme var. Göğüslük boydan boya dikişli ve kumaş bir malzemeyle kaplanmış. Yani Tesla burada daha premium bir hissiyatı kullanıcılarla buluşturmak istemiş. Bana sorarsanız da başarmış. Ufak ufak dışarıya çıkalım. Tabii ki kullanamıyoruz maalesef şu anda. Ancak Türkiye'deki ilk videolardan bir tanesini sizlere çekmeyi başardığımız için çok mutluyum. Yavaş yavaş dışarıda toparlayalım. Sevgili arkadaşlar, ülkemizde de yüzde on Ö T V ile en azından standart range'inin satılmasını heyecanla bekleyen birçok kullanıcı için yeni Model Y'yi bu şekilde sizlere göstermiş oldum. Gerçekten güzel olmuş. Eski Model Y'ye göre birçok eksik giderilmiş ve bu eksiklerin yerine de yepyeni güzel özellikler eklenmiş. Ben şahsen beğendim ve heyecanlandım da görünce. Yeni çıkan bir araba, herkesin merak ettiği bir araba. Ülkemizde de heyecanla beklenen bir araba. Umarım Tesla Türkiye'de üstüne düşeni yapar. Kullanıcılar bu araçta yüzde on Ö T V üzerinden alınabilecek seviyede fiyatlardan kavuşup satın alıp araçlarına kavuşurlar diyeyim. Siz ne düşünüyorsunuz yeni Model Y Juniper hakkında? Yorumlara yazmayı, bu videoyu beğenip tabii ki kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Bay bay.